Evet sevgili dostlar, programımızın bu son bölümünde tam kapsamlı bir sağlık üniversitesini masaya yatıracağız. Bu üniversitenin içerisinde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin artısı ne? Bunları konuşacağız. Evet, konuğum Biruni Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Haydar Sur. Sayın Sur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim özellikle ortak dostumuz tabii sizin kurucu e, rektörünüz e, Sayın Adnan, e, Profesör Sayın Adnan Yüksel'e de buradan sevgilerimi iletiyorum.
Merhaba.
Benim e, iyi dostlarımdan, daha önce bulunduğu üniversitede çok bir araya gelmiştik. Burada da olduk. Sizlerle de bir arada olma şansını elde ettik.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben de selamlarını getirdim.
Sağ olun hocam. Şimdi Sayın Hocam, başta açılış yaparken tam kapsamlı bir sağlık e, üniversitesi dedik. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi şöyle, e, sağlık deyince akla sadece tıp fakültesi ya da hemşirelik ya da diş hekimliği, eczacılık gelir en sıklıkla. Hı hı. Ancak dünyada e, Amerika'da sekseni aşkın sağlık mesleği var. Bizim ülkemizde de e, kırk üç tane yasayla tanımlanmış sağlık mesleği var.
Evet.
Dolayısıyla e, biz sadece sağlık temasını işleyelim. A'dan Z'ye sağlık olsun, sadece sağlık olsun dedik. Böyle bir üniversite kurduk. Biruni Üniversitesi. Geçen sene öğrencilerin birçok şeyini aldı.
Evet. Hı hı.
Tercih de bayağı iyi bir noktaya geldi. İlk yılımızdı.
Evet.
Bu yıl aynı e, teveccühü almayı ümit ediyoruz.
Efendim üniversitede tıp, eczacılık, diş hekimliği, eğitim, mühendislik ve doğa bilimleri ve sağlık bilimleri fakülteniz var. Bir de meslek yüksekokulunuz var.
Evet.
Ancak burada mühendisliği yanlış anlaşılmasın, sağlıkla ilintili mühendislik bilimleri var.
Biyomedikal mühendisliği gibi, moleküler biyoloji, genetik mühendisliği gibi sağlığı ilgilendiren mühendislik alanları var bizde.
Evet. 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 Hatta gençleri uyaralım, tıp fakültesi ve biyomedikal bölümü de bu yıl açılıyor. E, bu da büyük bir avantaj.
Evet.
Şu anda puanlar e, tıpta Matfen üç, diğer tarafta da e, Matfen dörttür. E, burada e, yüz seksen ve üstü alan gençler rahatlıkla tercih edebilecekler cümlesini kullanalım.
Tabii.
E, şimdi bir, bir özelliğiniz var okulun, devamlı da ilan veriyor üniversite. Bir yıl kaybetmeden e, bir dil kazanma sloganı, neyi kastediyorsunuz?
Şimdi biz Biruni Üniversitesi'ni tamamen sağlık teması etrafında oluştururken bir yandan da bizi farklı kılacak ailelere, öğrencilere gerçekten avantaj, dişe değer bir avantaj sağlayacak bir şey e, meydana getirelim istedik. O da şu, hazırlık sınıfları e, biliyorsunuz İngilizce öğreniliyor, İngilizce olmazsa olmaz ama e, çok da yoğun geçmiyor.
Doğru.
Çocuklar biraz güle oynaya geçtikleri bir sınıf olarak hatırlıyorlar.
Hı hı.
Aileler de dünyanın parasını ödüyor üniversiteye.
Doğru.
Acaba dedik birinci sınıfla hazırlık sınıfını iç içe soksak, İlk yılında, öğrenci kaydolduğunun ilk yılında sabahtan öğlene kadar hazırlık sınıfı okusa, öğleden sonra da birinci sınıfı okusa, böylelikle aileler sadece bir yıllık ücretle iki seneyi kotarmış olsalar, öğrenci de hayata bir yıl erken başlasa, hı hı. Bu e, inanılmaz bir şey aldı, beğeni aldı ve e, tercih edilmemizde en büyük etkenlerden biri oldu. Bunu e, YÖK de bize bir proje okulu olarak gördü ve e, başarılı olduk. Biz devam edeceğiz. Hep böyle gidecek.
Tabii. Zaten öğrencilerden dönüşümleri bizim araştırmacı arkadaşlar da sordular. Bir yıl kazanmaları artı ailenin ekonomik tablodan bir ke, diyelim, kar etmeleri artı olarak geldi. Yalnız tabii şu da olabilir.
Evet.
Belki belki bazen programlar cumartesi günlerinde kayabilirse e, onda da fedakarlık yapılacak.
Evet.
Çünkü Biruni zaten hayatı boyu fedakarlığı yapmış. Bu ismi alıyorsa öğrenciler bu üniversite, buranın öğrencileri bunu yapmak zorundalar diyoruz.
Tabii.
yedi yüz yıl öncesinden bahsediyoruz.
Evet.
Noktayı koyduk. Efendim akademik kadroya gireceğim ama üniversitede şöyle bir e, çalışma da var. Bu da örnek bir çalışmadır. E, akademik kariyer teşvik, kadro ve teşvik.
Evet. Evet. Şimdi biz e, mümkün olduğu kadar öğrencilerimizin e, öğretme yetenekleri, öğrenme yetenekleri ve bilimsel araştırma yeteneklerini de yıllar boyunca izleyip akademik e, e, yatkınlığı olan öğrencilerimizi ayırıp yurt dışında, özellikle Amerika'da e, değişik üniversitelere, mesela Baylor tıp ve e, tıpla ilintili bölümlerde Baylor dünyanın en iyi beş on merkezinden bir tanesi.
Hı hı. Evet. Evet.
Orayla yaptığımız anlaşma, öğrencilerimizi oraya göndereceğiz. Gelince akademik nosyonlarını tamamlayıp üniversitemizin e, asli hocaları olarak hayatlarına devam edecekler.
Hı hı.
İki yıl sonra bitecek, e, gelecek yıl inşaatı bitip altı ay sonra da bir buçuk yıl sonra bitecek hastanemizde ise kendi mezun öğrencilerimizi istihdam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Evet. üç yüz yataklı bir hastane oluyor bu.
üç yüz yataklı bir hastane.
Bir avantajınız daha var.
Evet.
Kendi kampüsünüzün içerisinde olacağı için öğrenci hastane ve fakülte binaları içerisinde aynı yerde hareket edecek.
Evet.
Bu da büyük bir artı.
Oradan oraya gitme sorunları olmayacak.
Tabii.
Kampüsün içinde e, e, hastanemiz, diş hastanemiz, yüksek okulumuz, fakültelerimiz hepsi bir arada.
Evet. Evet. Hepsi bir arada oluyor. Evet. Yani dağınıklık söz konusu değil, aynı yerde hareket edecekler.
Yok. İstanbul'un Topkapı e, semtinde, şehrin göbeğinde kampüs hayatı diye, şehrin merkezinde kampüs hayatı diye özetliyoruz biz bu yüzden.
Evet. Evet. Şehir içi kampüs diyoruz biz de bunları.
Evet, evet.
E, o da ayrı bir e, tür olarak karşımıza çıkıyor. Efendim, e, Sağlık Bilimleri Fakültesi'ne baktığımız zaman on iki ayrı bölüm görüyoruz. Ben kısaca isimleri size sayayım. Eğer atlarsam Sayın Hocam beni uyarır. Acil yardım ve afet yönetimi, beslenme ve diyetetik, çocuk gelişimi, dil ve konuşma terapisi, ebelik, gerontoloji, fizyoterapi ve rehabilitasyon, ergoterapi, hemşirelik, odyo, odyojoli, e, odyoloji pardon, e, sağlık yönetimi ve sağlık hizmetleri olarak geliyor on iki ayrı bölüm.
Odyoloji,
Evet.
evet, sosyal hizmet bir de, evet.
Evet. Şimdi efendim buradan şuraya geçmek istiyorum. Şimdi Öğrencileriniz için fakültenizdeki biraz evvel de e, şey yaptı, e, takılan kısmı oldu dilimde. Şimdi şöyle sırayla çok kısa kısa başlıklar açacağım.
Tabii.
Dil ve konuşma terapisi, ergoterapi, gerontoloji, odyoloji, odyoloji bölümleri nelerdir?
Odyoloji.
Bunlara şöyle çok kısa başlıklarla verirseniz sevinirim hocam.
Tabii. Aha, şimdi e, çocukların özellikle ama yetişkinlerin de e, benzer şekilde insanların yaklaşık yüzde onunda e, ağız içi e, bozukluklarından tutun telaffuz bozukluklarına kadar birçok konuşma güçlükleri var.
Evet hocam.
Bunun bir kısmı işitmeyle ilişkili, bir kısmı işitmesi normal olduğu halde insanların şeyi. Asıl önemlisi e, insanın bir düşünce hızı vardır. Düşünme hızı, bir de konuşma hızı var. İkisi eğer birbiriyle eşdeğer gitmezse kekemelik ya da konuşma güçlükleri, sürekli ö, ö, ö diyerek konuşmanın kesintiye uğraması gibi tatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Modern çağda bütün iletişimimizi dille yaptığımız bir dönemde e, entelektüel yetişmiş bir insanın e, konuşma e, kusurlu bir insan olması kabul edilemez.
Evet.
İşte bu tarz sorunları tespit eden, hı hı. bunlara yönelik tanılamaları yapıp e, uygun terapiyle bunları yok eden sağlık profesyoneline konuşma ve dil terapisti deniyor.
Peki hemen ergoterapiye geçelim hocam.
Ergoterapi, iş ve uğraş meslek terapisi. Hı hı. Bunun iki boyutu vardır. Bir ruh sağlığı boyutu, ikincisi de beden sağlığı boyutu. Hı hı. Ruh sağlığı boyutunu şöyle dile getireyim. Yaklaşık bizim ülkemizde dört yüz bin civarında insandan bahsediliyor ki bu büyük bir sayıdır.
Hı hı.
Aslında herhangi bir ruh hastalığı taşımadığı halde toplum içinde yetişkin ve kendine güvenen bir birey olamadığı için her şeyden, medeni cesaretten yoksun, bakkaldan ekmek almaya bile korkan insanlar bunlar.
Evet. Hı hı.
Bunlar gidip de herhangi bir psikiyatri kliniğine yatacak değiller çünkü hasta değiller.
Hı hı.
Bu tarz insanları e, ergoterapistler alıyor, onların e, kendi uğraş alanlarına göre hı hı.
Evet.
topluca diğer insanlarla bir araya getirerek onlara ürün ortaya çıkarttırıyor ve toplumda kendine güvenen bireyler haline getiriyoruz.
Evet.
Pro, sağlık profesyonelliğinde çok önemlidir. Ee, ruh sağlığı ekibinde de ergoterapistler yer almalıdır.
Evet.
Ayrıca beden sağlığı açısından ise e, getirdiği, doğuştan getirdiği sağlığı şu veya bu şekilde kazayla, hastalıklar nedeniyle kaybetmiş kişiler, daha sonraları elde var olan e, vücudunu kullanabilme olanaklarına göre başkasına bağımlı olmadan yaşama hı hı.
Evet.
ve kendi yetisiyle kendine yetebilme e, açısından bir meslek edinerek başkasına bağımlı olmadan e, hayatını sürdürebiliyor. Böyle bir e, şeyi de ancak bir profesyonel destekle insan sağlayabilir.
Yapabilir. Peki hocam
O meslek grubunun adıdır ergoterapi.
yine yine gençlere e, uzak gelen meslek isimlerinden bir tanesi Gerontoloji var. Bu nedir?
Gerontoloji e, yaşlılıkla ilgili sosyal hizmet diye özetleyebilirim size.
Sosyal hizmet.
Sosyal hizmet.
Evet.
Çünkü bir geriatri diye bir başka tıp branşı vardır. Onunla karıştırılmasın. Ee, geriatride dahiliye uzmanlarının yaşlıya yönelik hizmet verdiği bir bilim dalı olarak.
Evet.
O tıp bilim dalıdır. Gerontoloji ise e, yaşlandıkça insanın e, sosyal hayatta, toplum içinde yaşama yetenekleri azalıyor. Beş duyusunun yeteneği, hafızasını kaybedebiliyor, ruh sağlığını kaybedebiliyor, duygusallaşabiliyor. Bütün bunlardan e, çıkarılan, gelişmiş ülkelerin çıkardığı sonuç, devlet yaşlılarına sahip çıkmalıdır.
Evet.
Onları profesyonelce desteklemeyen bir sistem üstünde e, yönetebilmelidir.
Evet.
İşte bu profesyonel desteği verecek e, sağlık görevlisinin adıdır. Sosyal hizmet ağırlıklı bir bölümdür.
Peki hocam. Son bölüme geldiğimizde yani sona odyoloji.
Evet. E, odyolojiyi de anlatayım ama bu ergoterapi ve gerontoloji bölümleri yeni olduğu için özellikle yeni meslek olmanın avantajı vardır.
Evet.
İşsizlik sorunu hiç çekmezler.
Çekmezler.
Çünkü ilan edilen kadrolara yeterince sayıda insan başvuramıyor.
Hı hı. Evet.
Odyoloji ise şöyle bir şey. Odyoloji, kulak burun boğaz uzmanı e, doktorun hastasını tedavi ettikten sonra veya tedavi esnasında hı hı.
Hı hı.
ameliyat mı edecek, ilaçla mı tedavi edecek, her neyse bunları yaparken veya yaptıktan sonra artık doktorla işi biter, odyologla işi sürer hı hı. Ve muhtemelen de hayat boyu odyoloğa gider gelir. İşitmesiyle ilgili her iç kulakta, orta kulakta, dış kulakta e, bir sorun yaşayan kişiler işitme cihazı desteği almak yahut da e, işitmesinin düzeyini belirlemek, işitme testleri yapmak, buna göre uygun tedavinin e, düzenlenip e, gelişmesini sağlayabilmek için bir odyoloğun yardımına muhtaçtır.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Şimdi e, Sayın Sur, tabii ki üniversite adayları eskisi gibi değil. on sekiz tane eskiden şimdi otuz tercih yapıp işte sırası nereye yetiyorsa oraya giriyor cümlesini kullanamıyorlar.
Evet.
Üniversitelerin bölümlerini seçiyorlar. Tabii bazen kalplerin sesine kulak veriliyor ya da yakını bir sese kulak verilme durumu var.
Evet.
Bu defa karşıya şu çıkıyor. Ya çift e, diploma olayı ya dal, e, yan dal uzmanlığı çıkıyor ya da bölüm değiştirme. Fakültenizde bu hangi özellikler?
Şimdi biz, benim dekanı olduğum Sağlık Bilimleri Fakültemizde on iki tane bölümümüz var.
Tamam.
Bu on iki bölümün ilk yılı, biraz önce demiştim, yarım gün hazırlık gidecek.
Hı hı. Evet.
Öğleden sonra da sağlığın temel bilimleriyle ilgili standart dersleri alıyorlar. Dolayısıyla ilk yıl aşağı yukarı birbirine çok benzeşik gider.
Hı hı.
Birinci sınıftan sonra mesela çocuk diyelim gerontolojiyi seçti, ergoterapiye geçmek istedi.
Evet.
Geçtiğinde ikiden devam edebilir rahatlıkla. Çünkü E, hep standart bir e, baz üstüne oturtuldu bu dersler.
Evet.
E, üçüncü, dördüncü sınıflarda da çift anadal veya yan dal ile e, YÖK'ün izin verdiği e, sınırlar içinde kura, evet, olanakların tümünü biz YÖK'ün izin verdiği çerçevede öğrencilerimize kullandırıyoruz.
Kuralların yerine getirilirse.
E, bu şey e, öğrencilerin bilinçli tercih yapmasının üstünde durmak istiyorum ben.
Lütfen.
E, sevgili genç arkadaşlarım, benim mesajım şudur, lütfen unutmayın. Dünyada iyi meslek yoktur, mesleğinizde iyi olmaya bakın. Birinci mesajım budur. Bir insanın mesleğinde iyi olabilmesi için gönlünün sesini dinlemesi gerekir. Sevgisinin düşmediği, gönlünün düşmediği bir meslekte insan iyi olamaz. Çok para kazanabilir, başkaları onu başarıymış ki, başarılıymış gibi sanabilir ama hep mutsuz olur. Ee, hayatta bence en büyük başarı mutlulukla yaptığımız işi meslek haline getirebilmektir.
Evet.
Ve bu bizim Allah hepimize ayrı bir kapasite vermiş. Kiminin resmi iyidir, sesleri iyi işitmez. Kimi müziğe çok yatkındır. Hı hı. Kimi matematiksel zekasıyla öne çıkar filan. Siz kendi e, yetenek haritanızı çıkardığınızda buna en uygun düşecek mesleği seçebilecek akıllılığı gösterirseniz hayat size çok hoş sürprizler sunacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Biz de hocalarınız olarak, Biruni Üniversitesi olarak buna katkı vermeye söz veriyoruz.
Efendim tabi burada üniversite ayrıca e, tanıtım günlerinde gittiğiniz takdirde öğretim üyeleri size bilimsel bilgiler verirken tercih uzmanları da yardımcı olmak istiyor. Evet. Ayrıca bir de tercih robotu var. Oradan da doğru tercihte dökümleri alıp onları değerlendirme şansına sahipsiniz. Efendim buradan tabii bir de aileleri mutlu edelim o zaman. Burs olanakları.
Evet. Burs olanakları şöyle, biz yeni kurulmuş bir üniversiteyiz. Öğrencilerimizin tamamına yüzde yirmi beş burs verme kararı çıkardı vakıf mütevelli heyetimiz.
Evet.
Onun dışında zaten yüzde onu tam bursludur.
Hı hı.
Onun dışında ülkemize yeni yeni lanse edilen mesleklerde yüzde elli burs olanaklarımız var. Ama diş hekimliği, eczacılık, tıp gibi zaten bilinen ve tercih e, sebebi olan yerlerde yüzde elli bursumuz yok. Yüzde yirmi beş ve tam burslu, bir de tam e, öyle gidiyor.
Yok. Evet. Evet. Yani bu e, daha doğrusu web sayfanıza girdiklerinde çok daha geniş internette bunu görme şansları var.
Tabii.
Tabii
Bizle görüşmeye gelebilirler, İstanbul'a gelebilirlerse.
biraz evvel söylediğim gibi gelip sizinle görüşecekler.
Evet.
Peki şimdi burada şuraya da girelim. Tabii ulusal e, iç çalışmaları gördük. Ama bir de uluslararası fırsatlar var. Çünkü gençler artık iş dünyasına atılırken uluslararası eğitim alıp almadıkları soruluyor.
Biz fakültelerimizde okuyan öğrencilerimizi dört yıl bitiminde en az bir kere yurt dışında bilimsel maksatlı bir e, seyahat yaptırma sözü veriyoruz.
Hı hı. Evet.
E, Dolayısıyla bu Amerika olur, Almanya olur. E, branşlardaki başarı düzeyine göre bizim de hocalar olarak ilişkiler içinde olduğumuz yurt dışı eğitim kurumları var.
Hı hı. Evet.
Onlarla sıcak temas e, sağlayabildiğimiz ölçüde ama en az bir kere çıkacak. Daha fazla da olabilir. Gidip orada kalmak da e, bazı öğrencilerin tercihi olabilir.
Evet.
Bunların her birine olanak sağlayan çok çeşitli e, anlaşmalar imzaladık. Şimdi onları sayıp döksem programımız e, laf kalabalığına gider ama bizden ayrıntıları sorabilirler.
Yetmez. Doğru. Şimdi efendim sağlık bilimleriyle ilgili büyük bir istek var. Ee, bu da tabii doğal olarak insan yaşadık doğmadan önce, yaşarken ve doğduktan, e, öldükten sonra hep sağlık her türlü olayda yaşanan bir meslek. Aynen evet. Hukuk gibidir, bir de evet. Askerlik gibidir. Bu üçü çok önemlidir. Şimdi burada öğrenciler e, sağlık bölümlerini tercih edecekler doğal, hem ekonomik kazançlı da fazla. Peki Sağlık Bilimleri Fakültesini ya da bir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu seçecek gençler hangi nitelikte olmalı sizce? Bu iş başında olan bir dekan olarak.
Tabii. Şimdi e, çoğunlukla hasta e, bir sağlık yönetimi gibi yönetimle uğraşanları bir yana koyduğumuz zaman çocuk gelişimi gibi sağlıklı çocuklarla uğraşanları tamam e, meslekleri bir yana koyarsak çoğunlukla hastayla uğraşacakları için hastayla uğraşmak büyük bir özveri ister.
Hı hı. Hocam bir dakikamız varmış, ona göre toparlayarak gidelim. Evet.
E, insan insan sevgisi ister.
İnsan sevgisi.
Hasta olan kişi koskoca yetişmiş insanlar da olsa çocuk gibidir.
Doğru.
Yeri gelir ağlarlar sizin yanınızda. Yeri gelir hiç yoktan endişelere kapılırlar.
Tabii.
Onlara empatiyle yaklaşıp sevgiyle yaklaşabilecekseniz, bu özveri sizde varsa sağlıkçı olun.
Hı hı.
Ve yirmi dört saat haftanın yedi günü, senenin üç yüz altmış beş günü bu hizmetler kesintisiz sürdürüldüğü için bazı bölümlerimizde nöbet e, şeyine e, nöbet vardır.
Vardır.
Ona yatkın e, bir kişiliği olan insanlar sağlığı seçmelidir.
Evet. Ama özetlersek insan sevgisi.
Evet.
Efendim programın sonuna geldik. Çok değerli konuğum Biruni Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Haydar Sur'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Sağ olun. Efendim yarın saat on dokuzda, dikkat edin, yarın saat on dokuzda tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
Herkese selam.
Sağ olun.
Allah'a ısmarladık.